Herkese merhaba, ben Ahmet Emre. Bu videoda bir Xiaomi telefon kullanıyorsanız yapmanız gereken ayarlardan bahsedeceğim. Yeni bir Xiaomi telefon aldıysanız veya zaten bir Xiaomi telefon kullanıyorsanız bu videoda anlatacağım ayarlar kullanım deneyiminizi fazlasıyla iyileştirecektir. Videoya geçmeden önce de hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Şimdi hızlıca ayarlarımıza geçelim. Evet, şimdi masamızın başına geçtik ve telefonda yapmanız gereken ayarları sizlere anlatacağım. Toplamda yedi farklı özelliğimiz, yedi farklı ayarımız var. İlk ile hızlıca başlamak istiyorum. Bu ilk ayarı birçoğunuz aslında biliyordur ama bilmeyenler için fazlasıyla kullanışlı olacağını düşündüğüm için listeye eklemek istedim. Ayarlardan aktif edeceğimiz bu özellikle birlikte artık bildirim panelinizde günlük ve aylık veri kullanımınızı görebileceksiniz. Hızlıca göstermek istiyorum. Telefonumuzdaki güvenlik uygulamasına giriyoruz ve sonrasında sağ üstteki ayarlar kısmına tıklıyoruz ve burada veri kullanımı diye bir bölüm bulunuyor. Bu bölüme girdikten sonra veri kullanım bildirimlerini aktif ediyoruz ve sonrasında bildirim paneline geldiğimizde üst tarafta gördüğünüz gibi yeni bir bölüm eklendi ve burada bugün ve bu ay ne kadar veri harcadığımı görebiliyorum. Bu özellik benim günlük kullanımımda çok fazla işime yarıyordu. Çünkü buradan gün içerisinde ne kadar veri harcadığımı, bu ay ne kadar veri harcadığımı ve ne kadar verimin kaldığını aslında hesaplayabiliyordum. Bu da gerçekten fazlasıyla kullanışlı bir özellik. Bunun ayarlarına geldiğimiz zaman şöyle tıklamak istiyorum. Burada veri kullanımını kısıtla diye bir bölüm bulunuyor. Buraya tıkladığımız zaman da gördüğünüz gibi bazı uygulamaların veri kullanımlarını kısıtlayabiliyorsunuz veya veri kullanım limiti ayarlayabiliyorsunuz. Bu aslında bu özelliğin getirdiği en büyük avantajlardan bir tanesi. Buradan kendinize aylık bir limit oluşturabiliyorsunuz. Mesela aylık internetiniz on gigabayt diyelim. Buradan on gigabaytlık bir limit oluşturuyorsunuz ve, ve bu döngüyü de istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Mesela tarifeniz her ayın üçünde yenileniyor diyelim. Buradan ayın üçünde yenilenecek şekilde ayarladığınız zaman buradaki bu aylık veri kullanımı da her ayın üçünde sıfırlanacaktır. Yani siz o ay tarifenizde ne kadar internet kaldığını da bu bildirim paneli üzerinden kolayca hesaplayabileceksiniz. Bir sonraki ayarda yine birçoğunuzun bildiğini düşündüğüm ama bilmeyenler için fazlasıyla kullanışlı olacak bir ayar. Bu ayarda son uygulamalara girdiğimizde gördüğünüz gibi burada bütün uygulamaları temizleyebildiğimiz bir tuş bulunuyor. Ama biz arka plandaki bütün uygulamaları kapattığımızda bazı istediğimiz, kendi seçtiğimiz uygulamaların açık kalmasını istiyorsak o uygulamanın üzerine buradan basılı tutup en üstteki kilit tuşuna basıyoruz ve sonrasında son uygulamaları temizlediğimiz zaman arkada o uygulama hala açık kalmaya devam ediyor. Mesela Spotify olur, YouTube müzik olur. Yani arka planda müzik dinliyorsunuzdur ve son uygulamaları temizlediğinizde dinlediğiniz müziğin kapanmasını istemiyorsunuzdur. Veya arka planda sürekli çalışması gereken bir uygulamanız varsa bunu kilitlediğiniz zaman siz bütün uygulamaları temizleseniz bile o uygulama arka planda açık kalmaya devam edecek. Bu uygulamayı kapatmak istediğiniz zaman da bu şekilde yana doğru attığınız zaman uygulamayı kolayca kapatabiliyorsunuz. Bir sonraki özellik de gün içerisindeki telefon kullanımınızı veya özellikle bazı uygulamaları kullanma sürenizi azaltmanızı sağlıyor. Ayarlara girdikten sonra aşağı indiğimizde burada dijital denge diye bir bölüm bulunuyor. Bu bölüme girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi üst tarafta bir grafik bulunuyor ve burada gün içerisinde toplamda kaç dakika telefonu kullanmışız, bunun yanında hangi uygulamayı ne kadar kullanmışız bunu gösteriyor ve aşağıda gün içerisinde kaç kez kilit açmışsınız, telefonunuza kaç tane bildirim gelmiş gibi detayları görüntüleyebiliyorsunuz. Ve bu bölümde uygulamaları sadece ne kadar süre kullandığınızı görmüyorsunuz. Bunun yanında uygulama kullanımlarınızı isterseniz kısıtlayabiliyorsunuz. Mesela burada kontrol paneli diye bir bölüm var. Buraya tıkladığımız zaman aşağıda gün içerisinde gördüğünüz gibi kullandığımız uygulamaların dakikaları yazıyor. Ben mesela buradan Spotify'a giriyorum ve Spotify'ın kullanımını kısıtlayabiliyorum. Uygulama zamanlayıcıya tıklayıp buradan otuz dakika dediğim zaman gün içerisinde otuz dakikaya ulaştığım zaman Spotify otomatik olarak kapatıyor. Bu şekilde gün içerisinde çok fazla vaktinizi alan, çok fazla gereksiz vakit geçirdiğiniz uygulamaların kullanımını kısıtlayabiliyorsunuz. Böyle güzel bir özellik bulunuyor. Bunun yanında da konsantrasyon modu diye bir özellik de getirmişler. Konsantrasyon moduna girdiğimiz zaman burada telefonunuzdaki bütün uygulamaları görüyorsunuz ve dikkatinizi dağıtan bir işe konsantre olmaya çalıştığınızda size engel olan uygulamaları seçiyorsunuz. Mesela ben buradan Instagram'ı seçmek istiyorum ve sonrasında konsantrasyon modunu açıyorum. Ve gördüğünüz gibi Instagram'ın logosu siyah beyaz oldu ve Instagram'a girmek istediğim zaman konsantrasyon modu açık. Eğer Instagram'a girmek istiyorsan git ayarlardan konsantrasyon modunu kapat diyor. Sonrasında uygulamaya girmek istediğiniz zaman tabii ki gidip ayarlardan bu konsantrasyon modunu kapatabilirsiniz ama hani gün içerisinde mesela eliniz böyle istemeden Instagram'a gidiyor ve girdikten sonra da çok fazla vakit geçiriyorsanız bu özelliği aktif edip en azından uygulamaya girmenizi engelleyebilirsiniz. Ve bu özelliği isterseniz kendi kullanımınızı kısıtlamak için yapabiliyorsunuz. İsterseniz de buradaki ebeveyn denetimi özelliği sayesinde hani çocuğunuzun telefon kullanımını da kısıtlayabiliyorsunuz. O konuda da yine benzer güzel özellikler bulunuyor. Sıradaki özelliğimiz ise çift uygulama. Bu çift uygulama özelliğinden önceki videolarımda bahsetmiştim ama yine de bu videoyu eklemek istedim. Bu çift uygulamayı aktif edebilmek için ayarlara giriyoruz ve birazcık aşağı indiğimizde uygulamalar bölümü bulunuyor. Bu uygulamalara girdiğimizde buradan çift uygulamalara tıklıyoruz ve hangi uygulamayı çift uygulama yapmak istiyorsak buradan seçiyoruz. Mesela ben buradan Spotify'ı çift uygulama yapacağım. Çift uygulamamız oluşturuldu ve ana ekrana geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi burada ikinci bir Spotify uygulaması geldi. Bu özellik ne işime yarıyor diye soracak olursanız aynı uygulamadan birbirinden bağımsız olarak iki tane oluşturuyor. Yani ben buradaki Spotify'da bir oturum açtım diyelim. Buradaki Spotify'da farklı bir oturum açıp yine kafama göre buradan istediğim gibi kullanabiliyorum. Tabii ki Spotify uygulaması için bu özellik çok gerekli olmasa da mesela WhatsApp uygulamasını çift uygulama yaparak eğer iki hattınız varsa birbirinden bağımsız iki farklı WhatsApp uygulaması oluşturabiliyorsunuz veya herhangi bir uygulamada böyle bir ihtiyacınız varsa gerçekten fazlasıyla kullanışlı bir özellik. Sırada bütün Xiaomi kullanıcılarını mutlu edecek bir ayar var. Birçok Xiaomi kullanıcısı aslında telefonun içerisindeki reklamlardan memnun değil. Yani müzik uygulamasına girdiğinizde, dosya yöneticisine girdiğinizde, ayarlara girdiğinizde karşımıza bazı reklamlar ve öneriler çıkıyor ama bunları kapatmak gerçekten fazlasıyla kolay. Şimdi sizlere bunu göstermek istiyorum. Burada her uygulamanın ayarı farklı. Yani her uygulama içerisinde çıkan reklamı ayrı ayrı kapatmak gerekiyor. İlk olarak müzik uygulamasını göstereyim. İlk olarak müzik uygulamasını göstereyim. Müzik uygulamasına girdikten sonra sağ üstteki bölüme tıklıyoruz ve ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdikten sonra gelişmiş ayarlara gelip en aşağı indiğimizde burada reklamları göster diye bir seçenek bulunuyor. Reklamları göster ve çevrimiçi içerik hizmetleri ayarlarını kapattığımızda Artık müzik uygulamasında reklam görmeyeceksiniz. Bunun dışındaki diğer uygulamalarda da ayar aynı bu şekilde. Dosya yöneticisi, temalar, güvenlik, temizleyici gibi uygulamalarda da yine uygulamaya girip ayarlar kısmından reklamları kolayca kapatabiliyorsunuz. Uygulamaların içindeki reklamları bu şekilde kapatıyorsunuz. Bir de ayarlardan ayrıca yine reklamları kapatabiliyoruz. Ayarlara girdikten sonra aşağıda şifreler ve güvenlik kısmına geliyoruz. Ondan sonra burada gizlilik bölümü bulunuyor. Gizliliğe girdikten sonra da en aşağıda reklam hizmetleri bölümüne girip kişiselleştirilmiş reklam önerilerini kapatıyoruz. Ayarlardan bu reklamları kapattıktan sonra biraz önce adını saydığım bütün uygulamalara girip o uygulamaları kendi ayarlarından da reklamları kapattıktan sonra artık telefonunuzda hiçbir şekilde reklam görmeyeceksiniz. Bu da yine birçoğunuzun işine yarayacağını düşündüğüm basit bir ayardı. Sıradaki ayarda telefonunuzun klavyesiyle alakalı. Siz bir Xiaomi telefonu kurduğunuzda otomatik olarak Google'ın Gboard klavyesiyle birlikte geliyor. Bu klavye genel olarak yeterli olsa da çok fazla özellik sunmuyor. Bunun yerine daha fazla özellik sunan ve daha kullanışlı bir klavye uygulaması indirmenizi tavsiye ederim. Benim buradaki önerim SwiftKey olacak. Bu Microsoft'un SwiftKey klavyesini ben bayağı bir kullandım ve Google'ın klavyesine göre bu SwiftKey'den çok daha memnun kaldığımı söylemeliyim. Google Play Store'da çok fazla klavye uygulaması bulunuyor ve bunların tabi birbirine göre avantajları da oluyor. Bunlardan istediğiniz telefonunuza kurup kullanabilirsiniz ama benim tavsiyem hani Google'ın Gboard'u yerine daha kullanışlı bir klavye uygulaması bulup onu kullanmanız. Ben dediğim gibi uzun bir zaman SwiftKey uygulamasını kullandım ve bayağı bir memnun kaldım. Klavyeyi açtığımız zaman gördüğünüz gibi SwiftKey'in arayüzü de bu şekilde. İçerisinde birçok farklı güzel özellik bulunuyor ve günlük kullanımınıza göre verdiği kelime önerileri de gayet yerinde oluyor. Siz bunu kullandıkça yazma alışkanlıklarınıza göre hangi kelimeden sonra neyi yazacaksınız bunları tahmin edebiliyor ve burada gayet başarılı tahminler yapabiliyor. Benim de aslında bu klavyeyle alakalı en memnun kaldığım nokta bu olmuştu. Sizlere de tavsiye ederim. Evet, benim bu videoda bahsedebileceklerim bunlar. Videoda bahsettiklerimle veya farklı herhangi bir konuyla alakalı bir sorunuz varsa yorumlar kısmında bana her türlü sorunuzu sorabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.